Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Zula'da kasa ve deste açımı videosu hazırladım size. Şimdi yapacağız. İlk olarak X P kasası. Süper deste kasası bu da. Alt eklenti geldi iki adet. Videoda da gözüküyordur. Hafif makinalı üst eklenti bir adet. Burada bir sürü var. Biraz üç gün boyunca biriktirdik bu desteleri. Avga lazer çıktı. Güzel. Efsane de en son çıktı. Boron iki destesini ben pek sevmiyorum açıkçası. Elmas deste bu. Scout'a lazer geldi. Güzel. Arkadaşlar silahları da göstereyim. M dört A bir falan var.
Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Daha fazlasını istiyorsanız like ve like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.